Evet çocuklar, yine eğlenceli resimler çizmeye devam ediyoruz. Şimdi e, yine çay bardağı kullanarak aslan resmi yapacağız. E, çay bardağı ve bir lira kullanarak aslan resmimizi çizmeye başlayalım. Önce çay bardağımızla kağıdımızın orta kısmının üst bölümüne gelecek şekilde bir tane yarım, yarımdan biraz fazla bir çember çizelim. Evet, bardağın bu kısmıyla. Sonra aynısından diğer tarafa çizelim. Evet, diğer tarafa çizgi aynısından. Şimdi <clears throat> bu iki çemberin ortasına aslanın burnu gelecek şekilde şöyle bir üçgen çizelim. Evet, aslanın burnu gelecek şekilde bir üçgen çizdik. Bu üçgeni çizdikten sonra tekrar bardağımızı alalım. Az önceki çizdiğimiz çemberlerin tam ortasına bardağımızın üçte birlik bölümü gelecek şekilde şöyle bir ovalle birleştirelim. Bu aslanımızın ağzı olacak. Biraz daha içeriden şu ovalde şöyle ağzının sınırlarını da yapalım. Evet. Bunu çizdikten sonra şimdi <clears throat> şu çemberlerle burun kısmını birleştirelim. Aslanımızın yüzü için yine bardağımızla yarım bir çember oluşturduk. Şimdi de bir lira ile aslanımızın kulaklarını çizelim. Şöyle kulaklarını çizelim aslanımızın.
Kulaklarını, aslanımızın kulaklarını çizdik. Şimdi aslanımızın kulaklarını çizdikten sonra aslana şöyle gözlerini çizelim. Gözlerini çizdikten sonra göz bebeklerini yapalım. Aslanımızın göz bebeklerini yapalım. Hafiften ortasında beyazlıklar bırakarak parlaklık verebiliriz. <clears throat> Ağzını belirledikten sonra aslanımıza iki tane de keskin ve sivri diş yapalım. Evet, aslanımıza iki tane de keskin ve sivri diş yaptık. Sonra aslanımızın bıyıklarını yapalım. Bıyıklarını yaparken rastgele çizgiler çekerek e, yapabiliriz. E, noktaların içinden bıyık çıkarmasak da olur. Tam noktaların olduğu yerden bıyık çıkarmamak da olabilir. Şimdi aslanımızın yelesini yapalım. Aslanın yelesini yapalım şöyle. Evet, çenesinin altına doğru. Diğer taraftan. Evet, aslanımızın yelesini de yaptık. Yele yaparken şöyle çıkıntı yaparak yele izlenim verebiliriz. Şimdi <clears throat> aslanın önden görünüş ayaklarını yapacağız. Ayaklarını yaparken şöyle bunu çizdikten sonra çocuklar şuraya bir tane ters U çizeceğiz. Ters U çizdik aslanın ayak görüntüsünü vermek için. Şöyle, evet, aslanın önden ayak görüntüsünü veriyoruz ve tırnaklarını da yaptıktan sonra şimdi aslanımızın arka ayaklarını çizeceğiz. Arka ayaklarını çizerken şuradan başlıyoruz. Yine geldik. Ön ayağının yanına şöyle. Diğer taraftan da yine geldik. Tırnaklarında çizdikten sonra aslanımız yavaş yavaş oluşuyor. Alt taraftan aslanımızın vücut bütününü çizdik. Şimdi aslanımıza bir kuyruk çizmeye sıra geldi. Evet. Aslanımızın kuyruğunu da çizdik. Şöyle aslanımızın dilini de çizelim. Evet, aslanımızın dilini de çizdik. Burnundan bir çizgi çekerek aşağıya doğru indik. Evet, şu anda aslanımız bitti. Kulakların içini oluşturalım. Evet, şimdi boyama kaldı. Boyamamızı yaptıktan sonra aslanımız bitmiş olacak. Boyamaya başlamadan önce boyalarımızı aldık. Aslanımızın yüzüyle başlıyoruz boyamaya. Evet, aslanımızın yüzünü, kulaklarını boyuyoruz. Evet, aslanımızın yüzünü ve kulaklarını boyadık. Şimdi <clears throat> şimdi aslanımızın yelelerinin dış kısımlarını aynı renkle hafiften bir geçiş efekti vereceğiz. Geçiş efekti vereceğiz.
Boyamız kırıldı. Boyamızı tekrar açalım. Evet, şuralardan bir yelelerinin kenarından geçiş efektlerimizi <clears throat> verelim. Evet, şimdi hafiften bir kırmızıyla ya da kırmızı mor karışımıyla aslanımızın yelesini boyayacağız. Evet, önce hafiften bir morla yelemizi boyayalım. Evet, hafiften mor gittikten sonra şimdi morun üzerine kırmızı renklerini karıştırarak yeleğe biraz daha gerçekçi bir hava katacağız. Evet, yelemiz çok güzel oluyor. Aslanımız çok güzel oluyor. Evet. Şimdi <clears throat> aslanımızın kulak içini kahverengiye boyuyoruz. Evet, kulaklarını kahverengiye boyadık. Yine aslanımızın ön ayaklarına daha çok ışık vurduğu için sarının tonlarına boyuyoruz. Evet. Arka taraflarını biraz daha koyu yapacağız. Arka ayaklarını biraz daha arka ayaklarını biraz daha koyu yapacağız. Böylelikle Aslanımız gerçekçi bir renge kavuşmuş olacak. Evet. Arka taraflarını biraz daha koyu yaptık. Aynı koyuluğu biraz daha yelelerine verelim. Yine kuyruğunu, aslanımızın kuyruğunun püsküllerini kahverengi yapalım. Aslanımızın kuyruğunun püskülleri kahverengi. Şöyle ağzının kenarında kahverengiye boyayalım. Dili kırmızı olsun. Dili kırmızı. Kuyruğu da yine ışıkta dans eden sarı renge kavuşsun. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay şekilde çay bardağı ve bir lira, bir lira kullanarak güzel, sevimli bir aslan e, resmi yaptık. Siz de yaptığınız resimleri paylaşırsanız sevinirim. İyi günler, kolay gelsin.